Merhabalar BurçManya'nın değerli Aslan Burcu takipçileri. Umarım yılınız güzel geçmiştir diyeceğim ama çok da keyifli bir yıl geçirmediğinizi biliyorum aslında. Bu videomda sizlere Aslan Burcu iki bin yirmi dört para durumundan bahsedeceğim. Daha önce genel olarak iki bin yirmi dört Aslan Burcu yorumunu yapmıştım. Eğitim hayatınızı ve evlilik hayatınızı anlatmıştım. Şimdi ise sırada parasal durumunuz var. Acaba iki bin yirmi dört yılında parasal anlamda neler yaşayacaksınız? Güzel şeyler yaşamanızı temenni ederek başlayacağım tabii ki anlatmaya. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Sevgili Aslan Burçları, iki bin yirmi dört para durumunuz nasıl olacak diye baktığımda hem kazanç hem de kayıplardan söz edebilirim bu anlamda. Parasal kazançlarınızın nedeni siz olacaksınız. Çok çalışarak istediğiniz gibi kazanabileceksiniz. Fakat mali kayıp ya da istikrarsızlığınız para yönetiminizi engelleyecek, e, ve bu nedenle aile ya da diğer, e, etkenlere bağlı olacak. Yani şöyle söyleyebilirim. E, mali kayıplar ya da parasal istikrarsızlıklar yaşamanızın sebebi aile ya da diğer etkenlere bağlı olarak para yönetiminizi engelleyeceğinden, e, engelleyecek sıkıntılarla karşılaşacağınızdan dolayı olacaktır. Bir toparlayamadım yani. <laughs> E, bu nedenle para tasarrufu yapmak konusunda dikkatli olmalı, sorunlardan olabildiğince kaçınmalısınız sevgili Aslan Burçları. iki bin yirmi dört Aslan Burcu yorumu harcayacağınız paraların da size yüksek parasal getiriler sağlayabileceğini söylemekte. E, iki bin yirmi dört yılı Haziran sonuna kadar parasal hayatınızda daha az olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Genel olarak bu yılın sizin için iyi ama zorlu geçeceğini söyleyebilirim. Çünkü harcamalarınız önemli derecede artacak. Bununla birlikte daha fazla para kazanabileceksiniz. Dikkatli olmazsanız ekonomik kriz yaşayabilirsiniz. Aslan Burcu iki bin yirmi dört para durumu açısından maddi durumunuzun olumlu olacağını söyleyebilirim. Para söz konusu olduğunda net değeriniz arttığı için gerçekten iyi bir dönem geçireceksiniz. Çok fazla zenginlik elde edebilirsiniz. Buna bağlı olarak tasarruf da edebilirsiniz. Mücevher ve gayrimenkul gibi gelişmiş yatırım araçlarını satın alma ihtimaliniz yüksek sevgili Aslan Burçları. Yıl sonuna doğru ebeveynlerinizin ya da çocuklarınızın sağlıkları için bir takım harcamalar yapmanız gerekebilir. iki bin yirmi dört Mart sonuna kadar pek çok harcama yapabilirsiniz. Harcamalarınıza dikkat etmeli ve tutumlu olmalısınız. Çok kaynaklı bir nakit girişiyle karşılaşabilirsiniz. Böylece yıl sonuna kadar önümüzdeki yıllarda da size yetecek kadar para biriktirebilirsiniz sevgili Aslan Burçları.
Bu anlamda dikkatli olmalısınız. Yani e, para yönetiminizi etkileyecek, engelleyecek şeylerden uzak durursanız ciddi anlamda önümüzdeki yıllarda da size yetecek paralar biriktirebilir. Gayrimenkul ve hatta mücevher yatırımı dahi yapabilirsiniz diye söylüyorum burcunuza dair. Mali durumunuzda büyük değişimler yaşayacaksınız. Bu sayede ekonomik durumunuz güçlenecektir. Kayıplarınızı ise telafi edemeyeceksiniz. Fakat olumsuz etkiyi kontrol altına alabilirsiniz. Yani e, para kaybı yaşamayı önleyebilirsiniz. Eğer para kaybı yaşarsanız bunu enge- e, telafi edebilmeniz sonrasında zor olacaktır. Ama baştan engelleyebilmeniz gibi bir durum söz konusu sevgili aslan burçları. iki bin yirmi dört parasal durumunuzla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bir yıl geçirmenizi umuyorum. Hoşça kalın sevgili aslan burçları.